Fe inne lehu ma'işeten danka. Kıyamete kadar bu ayet bitmez ya. Kıyamete kadar. Zikrimden yüz çevirene dar bir geçim yaşatacağım diyor. Dar, bunalım, huzursuzluk, sıkıntı, krizler, enflasyon. Neden? Zikrimden yüz çevirene. E gavura niye yapmıyorsun? Gavur ebedi cehenneme gidecek. Ona şu anda bir ıslaha lüzum yok. Dünya onun cenneti olsun. Ama sen Müslümansın, sen benden yüz çeviremezsin. Yüz çevirirsen ebedi ahiretini kaybedersin. Ben de senin ebedi ahiretini kaybetmeni istemiyorum. Mevla buyuruyor, musibet vurduruyorum. Niye musibet vurduruyorum? Belki dönersin diye. Tevbe edersin diye. Sıkıntının nereden geldiğini çözersin diye. Sen de ne çözdün? Hala çöze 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 çözdüler. Neyi çözüyorlar? İlahiyatçıları, hocaları, diyanetçileri, şunları bunları. E bu dinin hükümleri bizi geri bıraktı. Bunlar da biraz